Herkese merhaba. Bugünkü tarifim yoğurtlu lokmalık kurabiyeler. Bunun için 125 gram tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa bunu kullanabilirsiniz. Şöyle 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt. Bunları karıştırıyorum ilk önce. Daha sonra 1 su bardağı nişasta ekliyorum. Nişastamı ekledikten sonra da birazcık yoğuracağım. Daha sonra içerisine 5 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekerimi ekledikten sonra yine yoğurmaya devam ediyorum. İçerisine yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum. 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Bakın kıvamını göstereyim. Siz yine de kontrollü şekilde ekleyin. Yarım pakette kabartma tozu ekleyip tekrar karıştırıyorum, toparlıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Bezeleri alıyorum. Böyle minik minik yuvarlıyorum lokmalık. İsterseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıttım. 180 derece fırında pişiriyorum. Pişen kurabiyelerimi hemen sıcağıyla birlikte Hindistan cevizi ve pudra şekerini batırıyorum. Yani 1 su bardağı Hindistan cevizine 1 yemek kaşığı pudra şekeri ekleseniz yeterli olacaktır. Hindistan cevizi çok, pudra şekeri az olacak. Tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Ve hazır. Şöyle yakından da göstereyim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.